Ha? Neden gaybı merak eder?
Geleceğinden emin olmak için.
Geçmişine saplanıp kalan geleceğinden emin olabilir mi?
Peki ya ne yapmalı insan? Geçmişi büsbütün bırakmalı mı?
Geçmişini bırakırsa insan, insan olabilir mi?
Bir yanda mazi, bir yanda ati. İnsan ikisinin arasında sıkışıp kalmış.
Bir bağı olmalı insanın. Geçmişten kopmayan bir bağı. Ama kendisi büsbütün o geçmişte değil, geleceğin çayırlarında dolanmalı.
Bizi ne bekliyor Bülbül Divanesi?
Gaybı yalnızca Allah bilir. Ama okuduğum işaretler hiç iyi şeyler söylemiyor Ciritçi Abdullah. Küsuf var ufukta.
Bülbüllerini salmışsın.